Hepinize selamlar. Yeni bir beleş oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Siktir lan.
Güzel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyunu hem mobilden hem Steam'den ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu oyun Combat Master Season iki oyununu mobilde de oynadığınız bir oyun arkadaşlar. Birçoğunuz Combat Master oyununu biliyorsunuzdur. Onun tıpatıp aynısı, aynı firma yapmış muhtemelen oyun çünkü kopyala yapıştır aynısı. Ama savaş bölgesinde geçiyor. Hızlı, aksiyon, çatışmalı güzel bir oyun. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Steam linki aşağıda olacak. Arkadaşlar gidip Steam'den indirip oynayabilirsiniz. Oyun bu yıl çıkışını yapmış Steam'e, yeni bir oyun. Beleşten karşıma çıktı. Ben de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Oyunda Türkçe dil desteği de var zaten. Zaten böyle değişik Combat Master oynayanlar bu oyunu zaten biliyordur muhtemelen diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben de oyunu ilk defa oynayacağım. Hadi bakalım ne oluyor. Savaş bölgesinde savaş silahlarıyla oynuyoruz. Güzel bir şekilde değişik olacak. Silah biraz değişikmiş arkadaşlar. İlk defa böyle bir silah kullanıyormuşum hissiyatı veriyor bana. Bir kill daha çıkardık. Ben daha önce Combat Master'la alakalı video yapmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bu oyunu da muhtemelen oynarım.
Ya. Allah Allah. Ya. Vay be.
Güzel bir şekilde öldük. Oyun Fransa'da geçiyor sanki. Daha doğrusu map Fransa'da geçiyor. İkinci Dünya Savaşı. Bir oyun. Bol aksiyonlu arkadaşlar. Şöyle zıplayabiliyorsunuz. Drone'la vurdum onu sanırım. Combat Master zaten arkadaşlar bu. İsmi biraz farklı. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor. Bilginize oyunun biraz mantığını değiştirmişler. Dinamik aynı, sistem aynı. Combat Master. Drone'u boşa yolladım lan. Bunlar bu arada bot falan değiller herhalde, değil mi? Yok değiller. Steam'den falan oynuyorlar. Konsolla oynayan var. P C ile oynayan var. Okey. Ama bot gibi bir şeyler. Bu muhtemelen konsolla oynayan eleman. Arkadan vuramadı bizi çünkü. Eğim de yakıyor ha, çaktırmayın. E, mermi bitti. Pompalıyla vurduk onu. Güzel, mermi bittiyse değiştiririz. Oy, ne güzel vurdu ama birinci biziz şu anlık. Arkadan bekliyormuş adam. Hapşuracağım, hapşuramıyorum şu anda. Çok kötü durumdayım. Kayamadım. Kaymam gerekiyordu.
C'ydi değil mi? Aynen, kayma. Şu anda tuşları hatırlamaya çalışıyorum. C tuşuyla kayıyorduk. Okey. Drone'u boşa yolladım. Vuramadım ya. Arkacılık yapamadık. Biraz hızlıca kaçalım buradan. Altta bir eleman var. El bitiyor. Drone'la vurduk. Güzelce vurduk bakalım. Ve winner baba. Çok güzel bir şekilde oynadık arkadaşlar. İlk maçımızı iyi bir şekilde geçirdik. Bayağı da adam vurduk bu arada. Farklı farklı silahlar, farklı farklı illaki sistemler içinde vardır. Biz buradan bir geri gidelim arkadaşlar. Bakalım burada bakabileceğimiz bir şeyler var mı? Sniper'lar var. Böyle değişik değişik. İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu için arkadaşlar oyun güzel yani. Bunları satın almak gerekiyor sanırım, değil mi? Uy, değişik değişik elemanlar var. Bunlar herhalde gerçek paraya satın alınıyor muhtemelen. Daha iyi araştırma yaparız. Market falan var. Klasik. Combat Master'ın arkadaşlar kopyala yapıştır versiyonu. Aynı firma yapmıştır muhtemelen, oyun onlara aittir. Ödülleri falan aldık şöyle güzel bir şekilde. Hatta bir tane kasa açalım. Bakalım ne çıkacak. Güzel.
Vay canına.
Bir tane daha açmayalım. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalı takibi almayı unutmayın. Bu oyunu bir kez daha oynayalım mı oynamayalım mı onu da yorumlarda yazın. Oyunun Steam sayfası yorumlar kısmında sabitli bir şekilde olacaktır. Sizler de göz atabilirsiniz. Oyunu yorumlayabilirsiniz. Combat Master'ın arkadaşlar mobil versiyonu, işte mobil oyun olduğu için bu da mobilde var. Hem P C'de oynanıyor. Hem de arkadaşlar şey yani ikinci Dünya Savaşı'ndaki silahlarla oynuyorsunuz. İlginizi çekiyorsa savaş oyunları bence bir göz atın derim. Umarım video yararlı olmuştur. Yararlı olduysa, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorumlamayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.